Herhangi bir yabancı gazetenin manşetini hayal edin. Avrupa'da maçların en son ertelendiği liglerden Süper Lig'de görevi futbolu ve futbolcuları gözetmek olan Futbol Federasyonu, futbolu ve futbolcuları koronadan korumak için uyaran ülkenin en önemli teknik direktörlerinden Fatih Terim'in koronavirüs test sonuçları pozitif çıktı.
Ne kadar büyük bir korku. Yani ailesi korkuyor, eşi korkuyor, bulaşmış mıdır, yok mudur? O dediği gibi yardımcı antrenörler, antrenörler, çevresi, futbolcular, o toplantıya katılan gazeteciler, kameramanlar. Yani nasıl tetikliyor? İşte bunun yayılmasının önüne geçmek gerekiyordu. Federasyon başkanının önceden belki bunu görmesi gerekiyordu ama öngörüsüz kişiler olursa eğer o koltuklarda oturanlar her şeye rağmen, tüm ikazlara rağmen öngörüsüz kişiler o koltuklarda oturduğu zaman işte böyle sorumsuzca hareketler edildikten sonra da sonuçları ağır oluyor sevgili izleyenler. Siz bas bas bağırıyorsunuz temastan uzak olun diye ama federasyon o kararı alamıyor.
Herhangi bir yabancı gazetenin manşetini hayal edin. Avrupa'da maçların en son ertelendiği liglerden Süper Lig'de görevi futbolu ve futbolcuları gözetmek olan Futbol Federasyonu, futbolu ve futbolcuları koronadan korumak için uyaran ülkenin en önemli teknik direktörlerinden Fatih Terim'in koronavirüs test sonuçları pozitif çıktı.
Ne kadar büyük bir korku. Yani ailesi korkuyor, eşi korkuyor, bulaşmış mıdır, yok mudur? O dediği gibi yardımcı antrenörler, antrenörler, çevresi, futbolcular, o toplantıya katılan gazeteciler, kameramanlar. Yani nasıl tetikliyor? İşte bunun yayılmasının önüne geçmek gerekiyordu. Federasyon başkanının önceden belki bunu görmesi gerekiyordu ama öngörüsüz kişiler olursa eğer o koltuklarda oturanlar her şeye rağmen, tüm ikazlara rağmen öngörüsüz kişiler o koltuklarda oturduğu zaman işte böyle sorumsuzca hareketler edildikten sonra da sonuçları ağır oluyor sevgili izleyenler. Siz bas bas bağırıyorsunuz temastan uzak olun diye ama federasyon o kararı alamıyor.